Ah be gülüm, sevdiğim çiçek olsan, avuçlarımda açsan. Gözyaşlarımla büyütürdüm seni ahu gözlüm. Susuz yaz gibiyim, sana kurak kalmışım. Aklımla kavgalıyım, sana deli olmuşum. Etmişsin beni Kerem, kendini de Aslı. Sevdanın harlı ateşinde ikimizi de yakmışsın. Her geceye seninle uyuyor, güne sensiz uyanıyorum. Ne zormuş sana uzak olmak, ne zormuş gülüm, ne zormuş,
Ne zormuş gülüm, ne zormuş, ne zormuş, ne zormuş.